Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Thundermans yani Kaan'la vs atacağız arkadaşlar. Ve bu VS'lerden herhangi birini kaybedersem burada biriktirdiğim bir önceki sezondan 8 kutuyu açacağım. Bayağıdır bekliyor. Hadi gelin maçımıza hazır mı verdim, geçelim. Ve maçımız başladı. Şöyle kameramı, kemimi biraz küçülteyim. Okey. Gerçekten net oynayacağım. Güzel oynamaya çalışacağım. Bunun gibi arkadaşlar. Yani kaybetmeye hiç lüzum yok çünkü. Ama biraz kaybedeyim ki yani açayım arkadaşlar, anladınız siz. Ya da hiç pusmayayım arkadaşlar. Bana pusmak yasak olsun. Yoksa yani kaybedebilir. Çok proyum ben falan. Arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Neredesin Kaan? Şuradasın. Orada mısın? Yok değilmiş. Yerini belli etti çok saçma bir şekilde şu an. Ben de onu aldım mı? Alamadım. Peki. Aa, orada ulti basmam gerekiyordu. Neredeysen çık ortaya bak. Büyük ben şu an burada. Yok burada. Burada. Hayır oradaymış. Hayır, bir tane vurup gitmem gerekirdi. Aynen net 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 aldım net. Hayır, net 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 net. Aga. Neyse ben şimdi bir gideceğim alacağım. Full olacak. Arkadaşlar abone olup like atanlar için. Geldim. Bum. Allahu Ekber. Arkadaşlar abone olup like atanlar için öne geçtim şu an. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynen. John Mayne. Mükemmel. Aldım sanırım. Güzel oynamam lazım. Hop. Kaçtım. Aynen. Kazanma arkadaşlar. Şöyle Piper'ın ağlayan emojisi çıkmıştı bana. Onu koydum. Mükemmel. Evet arkadaşlar bu maçı kazanmışız. Şimdi ikinci maçtayız. 4 maç falan yaparız diye tahminimce söylüyorum arkadaşlar. Wow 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 wow. Tamam. Az önce kazandım arkadaşlar. O reis demiş bana. Bir dakika şimdi. Neredesin? Buradasın. Yok değilmiş. Buradasın.
Bak bilmem burada şu an. Yok değilmiş. Hayır. Tamam, net aldım şu an. Net. Of. Arkadaşlar biraz kötü. Şu anda o yeniyor. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada. Şuradasın. Değilmiş. Buradasın. Bak şimdi buradan çıkacak. Çıkmadı. Mükemmel. Hayır. Hayır, yenmem lazım. Peki arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce. Kaan bu maç sen almış olamazsın. Çünkü ben aldım. Bir dakika reis. Tamam. Bak hayır, bir güdümlüme bakardı o iş ya. Arkadaşlar kaybettik demeyeceğim. Çünkü ben kazanabilirim. Tahminimce şurada. Hayır. Hayır, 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 hayır. Şu an o net kazandı. İki kez falan almam lazım arkadaşlar. Şuradan. Net aldı bak, net. Net söylüyorum, aldı. Şuradan şöyle yapayım bir tane. Bir tane vurdum. Ah, 8 oldum. Çok fazla olamadım arkadaşlar. Kaybettiğim için buradan bir tane önceki sezondan büyük kutu açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Ne çıkabilirdi ki? Devam ediyoruz böyle böyle arkadaşlar. Bu arada biraz huzursuzum arkadaşlar. Telefonum video durduğum zaman da 5 dakika kaldı kapanacak dedi. Ya video 8 dakika olduğunda kapatacağız. Ama VS'ler bayağı uzun sürüyor işte. Bak. İlk yıldızı alan kazanıyor şimdi bir kere. Net yani abi. Aha, hayır. Hayır. Arkadaşlar bu arada şu an harbi diyorum bak. İyi oynamaya başlıyorum arkadaşlar. Neredesin Kaan? Şuradasın. Buradasın. Yok, hayır. Oo. Ama adamsın. Yeniyorsun. Burada değilsin o zaman. Şuradasın. Şuradasın. Evet oradaymış. Hayır. Güdümlü. Güt güt güt. Vur artık, vur artık. 6-6 ben kazandım. Mükemmel. Pusmak bana yasak arkadaşlar. Çünkü o kutular bayağı biriktirdim yani. Kalmalı. Şuradasın. Buradasın. Ve mükemmel, hadi.
Güzel. Hoppa. Hayır ya. Ya niye ulti attım? Hop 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 hop. Güzel oldu, güzel oldu. Net aldım şu an. Net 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 net. Hızlı. Okey. Arkadaşlar son saniyede aldım bu arada. Şu an Kaan'ı bekliyorum. Pusmak yok. Pusmak yok. Pusmak yok. Hayır. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yani arkadaşlar hızlıca gidip almam lazım. Piper'ım ağlıyor şu an. Hayır. Al al. Arkadaşlar kaybettim ya. Net kaybettim şu an. Buradan eski Brawl Pass'ten bir kutu daha. Ve hiçbir şey çıkmadı. Hatta iki kutu açayım arkadaşlar. Şuradan bir kutu daha açayım bir önceki el için. Şöyle güzel. Şuradan dükkana bir geleyim. Oranıma bakayım. Oran 934 oldu. İnşallah efsanevi çıkıyormuş bu videoda. Hadi kanka devam. Devam. Hazır ver. Bir dakikam kaldı. Aga bir dakika kalmış. Bir dakika şu an. Arkadaşlar kapanışı yapayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Bu sizin için de bu sayı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kutuları açtım zaten. Videodan sonra da açacağım. Onun da bir ayrıca bir kaydı alamam. Alamayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kutuların daha fazlasını açmak isterim ama olmadı. Karakter geliyor. Az önce telefon kapandı. Geliyor. Byron! Arkadaşlar Byron çıktı. Arkadaşlar Byron çıktı şu an. Keşke videoda çıkarabilseydim. Arkadaşlar Byron çıktı. Telefonum kapanınca ben tablete geçtim arkadaşlar. Buraları birleştireceğim. Byron çıktı. Telefondan çekiyorum. Byron çıktı arkadaşlar. Byron çıktı be. Çok iyi. Bastı. Son kutudan bir şey geldi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu an. Byron çıktı. Abi nasıl Byron çıkıyor? Evet arkadaşlar son kutudan Byron çıktı. Byron ne yaptın sen? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Harbiden bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Brawl Pass'i etkinleştirmem bana bayağı bir yaradı. Görmüş olduğunuz gibi etkindi zaten. Byron'u çıkarttık ya. Bakayım oranlara. Şuradan göstereyim. Hayır bir dakika. Oranlara bakıyoruz hemen.
Arkadaşlar Brawl Pass almak açtı yemin ediyorum hesabı. Aa bak şimdi gizemli çıktı diye efsane oranı en son videoyu kapatırken 934'tü arkadaşlar. Şimdi 623'e düşmüş olsun. Şöyle gösteriyorum. 2698 oldu. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Byron çıktı, onu da size göstermek istedim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.